Oğlum Emir hızlı mı pikledin? Nasıl geldi bana sıra?
Efendim abi.
Ne oynasam ya? Ekko oynayayım hadi. İki bir şey atacaktık ağzımıza, yemek yiyecektik. Botta ne oluyor? Aha. Şey talon gitti, sıçtık. Y T. Aa. Aa, bilemedim. Abi lütfen kaçmasın ya. Kaçtı değil mi? Flash'ı varmış bir de. Anla ki. Hmm, happens. Heal flash'ı daha kötü kullanamaz herhalde kardeşim. Hayır ölmeyeyim ya. Please. Flash attı. Ölürse okeyim. Tamam öldü, okey. Asist almıyorum değil mi? Kabul edilebilir. Ben borçunu almadım değil mi? Borçunu almadık. Şöyle yaptık ya. Let's go. Ya ward atmaya gidiyorum. Atmadım. Varmış zaten bu arada. Yani killleri yine alıyoruz ama kızmazlar inşallah. Pap nasıl Emir? Bir yaklaşayım mı?
Ya abi ya bir wave ya altı olsam
Ne zaman olacaksın altı? Yaklaşayım. Dive atmasın herif sana. Dur geliyorum. Ejder almış herif. Geldim oraya.
neyse abi.
Sen daha pushlamana gerek var mı emin değilim. Bak istersen.
Kuşlarım ya, teleportu yok.
Okey. Param varsa reset alsan bilirsin.
Yok ya basic.
Burayı oynarız bu arada. Soraka bir canla kaçtı. Ölseler bari ya. Ölmüyorlar mı? Hayda. Yani Word'dur herhalde. Ve izlemeyeceğim şu an. Camp'leri alayım. Güzel oldu burası ha. Shutdown'u kim aldı? Sivir Talon shutdown'u almış. Güzel. Abarttılar ve kaybettiler. Güzel. Mesela şu eşyalar gözüme çok useless gözüküyor benim. Normalde fed olmam gerekiyor. üç bir üç oynuyorum. yüz otuz C S'im var.
Aa öldü tamam.
Ama hiç güçlü hissetmiyorum yani.
Dur Gragas. Nice abi. E, Zeride flash yok abi bu arada.
Şunun flash'ı yok. Onu kestin sen, ben buna dönüyorum.
Tamam. Geldim abi.
Ben ulti attım ya mecbur. Emir daha neyi kovalıyorsun lan? Keseceğim mi adamı? Ejder alsaydık adamı kovalayacağını kuleye falan vururduk belki. Gel ejder alalım. Talon gelip çalmasın. Smite'ım yok. Aa, T P geldi buraya. Arkaya T P geldi. Smite'ım yok. Bıraktım ejderi. Oğlum ejderi görüp gidip kafama atıp öldün falan mı kanka sen? Ben mi yanlış gördüm? Lan yat! Emir şuna yardım etsene. Boş ver botu, yardım et bana.
Geliyor abi. Ben de geleceğim. Canım da olsun ama biraz.
Pushladım bir de geliyorum. Gelemiyorum. Ölmedim lan. Botu falan alsak.
Tamam.
Ben ormanıma geri dönüyorum. Bir şey kalmadı burada. Lane'leri pushlayın işte. Blue çıkıyor gerçi, bekleyeyim. Öyle Demir. Gelemiyorum oraya, wave yok. Helal. Baron alalım. Keşke atmasaydım smite. Ama smite'ım yetişiyor zaten. Go go, hızlıca alalım. Smite'ım yetişir yirmi saniyede. Şu an camp alma vakti değil gibi. Nasıl kestiniz lan oraya o kadar çok? Ben de yoktum savaşta.
Üstün Garen mekaniklerim taşıdı abi orayı.
Yediğin flame işe yaradı sanki ya.
Adamlar bile anlamadı yani.
Yediğin flame işe yaradı gibi geldi bana. Yanlış mı anladım?
Benim mi abi?
Aha.
Ben hep çok iyi oynuyorum ki ben alınmadım bile yani.
üç level öne geçmişim ben. Talon koşup koşup ölüyordu her yere.
O da düştü evet bayağı oyundan.
Aynen, bir olayı kalmadı onun.
Aga ne silence'mış ya. <coughs> Çekmiş şuradan. Güzel, G G. Yüzük alsam bayağı kasarmışım ben bu oyun. Yani Mejai oyunu da olabilirmiş de önemli değil. Bunlar ejdere giriyorlar. Yani daha doğrusu bana yardım etmek için ejdere başladılar. Ben alayım diye. Sağ olsunlar. Eyvallah kanka.
Yine öcüleri taşımışız abi ikimiz. Aha Penta abi. Ölme.
Ölmeyeceğim. Sağ olsun çocuk yani.
Penta gel abi. Penta Penta gel gel gel. Beyze.
Nerede Zeri?
Ben bulacağım onu şimdi. Atıyorum görüşü Beyze.
O şeyde bekliyor.
Gel abi tanklarım. Tanklarım abi gel.
Geliyor.
Flash atacağım adama.
Doğacak ama on saniye sonra adamlar. Şey, penta gelmeyecek. Dur bakayım.
Abi çok zamanımız yok.
Yani deneyelim hadi. <laughs> Tamam, adam oyundan çıkmış zaten. Full bin M R'ı var, armor'ı var. Gülüşe bak ya.
<laughs> Sesi, sesli gümledim pardon. <laughs> Oh.
Neyse kimse bir şey demedi kazanıyoruz diye bari.
<laughs>
Bu arkadaş niye anırıyor acaba demiş bir arkadaş.
Sesli gümledim arkadaşlar pardon.
Sen o pentayı vermek için gelmedin değil mi? O, bir, ikimizi de öldürtmek için girdin.
Abi yok. Harbiden harbiden denedim. İstedim abi o Penta abi.
E F K miydi adam bu arada? Bin armor bin M R'ı vardı galiba. Vurduk mu?
Evet evet A F K'ymiş ya. Ölmüştü bu arada A F K olmasa bu arada. Hani gidiyoruz falan ama.
Yok ben vuramadım. Benim W atmamam lazımdı içeriye zaten. Ama yine de sen hemen öldün. Ben vuramayacaktım herifi.
Ben hasar hesaplamıştım abi. Sen Q alsan kesiyordun adamı. Da A F
Ben W attım boş ya. W atmamam gerekiyordu. Ekstra bir saniye kaybettim W'yu kes derken. Yani sanki zaten kurtarmayacaktı beni W.
K. <laughs> Bak talihsizlik.
Hadi bitirelim.
Ben çok kötü yerde kaldım ha. Zhonya'm var da.
Ya diyorum abi ölme. Heh.
Zeri tilt olup çıkmış ya oyundan. Güzel. Alarm çalıyor, çaldım uyandım demiş biri. Lee Sin'den razıyız biz. üç maçtır oynayamadık, elimiz ayağımız titriyor Lee Sin oynamayınca. İspanyolca mı konuşuyor bunlar? Capito yazmış adam, bana mı diyor acaba? El Capito. İtalyanca mı konuşuyorlar? Hmm, olabilir. M F, Viktor, Alistar, Jarvan. Okey. üç pikimiz güzel bizim. Şunlar ne alacak acaba? Viktor'u görüyor. Counter pick atabilir. Karşı bot lane'i görüyor bizim support'ta. Sanki buradan avantajlı çıkmamız lazım bizim bakınca. Sivir Karma güzel. Akali umarım matchup'ı iyidir. Viktor'u görüp aldı. Yani altı level'da keser herhalde Viktor'u. Botta bir şey var. Koşalım bakalım. üç C S alıp gitmiş. Flash'ı var ama aa, iyi bari Jarvan flashlamadı. Buraya yardıma giderim ben bu arada ya. Uzayacak gibi orası. Beni de görüyorlar bizimkiler. Oynamak isterler büyük ihtimalle. Okey. Bizimkiler iyi oynadı da ben yetişemedim düzgün. Yani Jarvan'ı belki şurada darlayabilirim. Buna böyle giremem ama. Bunu Sivir'e bırakmam gerekiyordu. Bırakmadım ama. Flash'a da gerek var mıydı? Onun da bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Freeze atsak bota yok. Dive atsak Jarvan botta. Hmm. Ejder alsak mid push'umuz yok ama Viktor base attı. Yani base atmış olması lazım Viktor'un. Q'yu kaçırırız maçırırız, gerek yok. Bence ejder alınabilir ama bot lane'den yardım alır mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar ejderi boş verelim ya. Ya büyük ihtimalle bu adam tempo almak için base atacak. Hiç uğraşamam ejderle. Üstümde güzel para var. Hiç ejderlik mejderlik bir oyun değil bu.
on K canı var Mantı'nın. kırk saniye kusura bakmasın kimse. Vuramam ben kırk saniye ejdere. Tek başıma. Şu Jarvan red'deydi. Bakayım Rift falan isteyecek mi? İstemiyorsa ben alacağım. Şunu da bir kesmek istiyorum ya. Ezik Garen player'ları yaşamasın. Biri mi var burada yoksa bu... Şuraya kaçacaksın sen. Okey. Alistar'a shutdown verdim. Gayet worth. <laughs> Alistar aldı shutdown'ı. İtemimi de beklerim artık. Yapacak bir şey yok. Sanki Rift gitti gibi hissediyorum ben şu ejderi. Hadi. Şu adam burada. Alabileceğim mi? Okey. Hmm. Jarvan nereye gider? Blue side'ına bakar mı? Bunu ben tek başıma kesemem ya. E Q ile kaçmasın herif. Şuna dive atmak istiyorum. Güzel. Kule parasına ortak olmayacağım ya. Çocuk tek başına alsın. Alistar geliyor şuraya. Karşı red'e gitmedik. Enerjiyi fena sömürdüm bu arada. Oh be. Daha iyi oynanırdı burası ya. Ah, smite atacaktım şuna. Beş attık bir de ölürken. <coughs> Evet abi, oyun biraz bayık. Yani F F vermiyorlarmış. Biri hostage'liyormuş benim takım arkadaşlarım gibi. Ornn'a kazanır mıyız orayı? Kazanırız ya. Alistar şurada galiba.
Flash'ım yok değil mi benim, doğru. <laughs> Flash kick atmaya çalıştım. R flash bastım bu arada. Ama flash'ım yok. Unuttuk flash olmadığını. Direkt R'ye battım. Adam uzaya gitti. Aa, öldü mü lan yine de herif? Kandırıp şuradan kaçmasın herif. Ulti atacak bu maymun bana. Flash atacağı çok belliydi de. İyi asist aldık. Adamlar ne konuştu ya? Azıcık daha canım olaydı kicklemiştim çocuğu. Lan flash'ımız yine boşa gitti ya. Tüh. N T N T. Oyun biterken kudurmamız lazım. Kudurmazsak rahat etmeyiz. Aha. Ölür mü? Şeye Red Smite ölür bence. Öldü.
Emir? No. Bitirelim hadi. G G.